Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı taze fasulye pişirdik. Yemeği yaptık. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar. Evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte taze fasulye yemeği yapacağız arkadaşlar. Fasulyemiz bahçenin yeni mahsul ürünü. Şu şekilde çok taze. Hemen üçe kırıyoruz. üçe dörde bu şekilde. üç adet küçük köy biberim var. Yarım kapya biberim var. iki adet domatesimiz var. Tuzumuz, kırmızı tatlı biberimiz var. bir adet soğanımız var. Bir yemek kaşığı da salçamız var. Sıvı yağımız var. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle hemen soğanımızı küçük küçük yemeklik doğruyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde incecik doğruyorum. Küçük boy bir tane soğanım vardı. Hemen tavamıza sıvı yağ ekliyorum. Soğanlarımızı ekliyoruz. Kapya biberlerimi ince uzun uzun doğrayacağım. Aynı soğanda piyaz büyüklüğünde kırmızı biberlerimi de o şekilde doğradım. Yeşil biber, biberim var. Küçük üç tane. Salçamızı ekledim. Ocağımın altını yakıyorum. Salçam biraz kavrulsun. Altını kısacağım. O sırada diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Dörde bölüyorum ve ikiye kesiyorum. Fasulyem arkadaşlar yeni mahsul. Arkadaşımın bahçesinin ilk mahsulleri. Çok teşekkür ediyorum buradan arkadaşıma da. Domateslerimi küçük küçük kabuğunu soymuştum. iki adet domatesimiz vardı. Yemeklik doğruyorum. Domateslerimi de hazırladım. Şimdi fasulyelerimi hemen tavama alacağım. Karıştırayım. Hepsi birlikte yavaş yavaş pişecek. Kırmızı tatlı biberim ve tuzumu da ekliyorum. Bu böyle dolu olduğuna bakmayın arkadaşlar. Kavruldukça, piştikçe azalacak, inecek aşağı doğru. Domateslerimi üzerine ekliyorum. Altını kısıp pişireceğim. Yemeğimiz yavaş yavaş sulanmaya başladı. Şu şekilde alttan sulanıyor. Altı kısık. Yavaş yavaş yumuşacık olana kadar pişiriyoruz arkadaşlar.
Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Kısık ateşte kendi yavaş yavaş buharıyla kendi sulandı ve yumuşacık hamur gibi pişti. Yemeğimiz hazır. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun. Ocağımın altını kapatıyorum.